Çıkmak için hazırız ağam. Biz bekliyoruz ağam. Sen ne zaman emredersen o zaman çıkarız.
Efendim Fuat?
Abi müsait misin? Görüşmemiz lazım, önemli.
Hayırdır?
Telefonda anlatılacak mevzu değil ama aciliyeti var. Müsaitsen geleyim sana.
Yani benim de seninle konuşacaklarım vardı. Bizde melekler var filan. Ben senin olduğun yere geleyim.
O zaman ben eve gideyim, sen bana uğra abi.
Eve, tamam.
Bana bir cevap vermeden mi gideceksin Ali Rıza?
Şu durumda benim burada daha fazla durmam çok doğru değil Halide.
Tamam. İyi o zaman. Ben de seninle gelirim, bir yerde oturup konuşuruz.
Halide, yarın konuşsak.
Babam haklı. Sen benden bir şeyler gizlerken bizim nasıl bir ilişkimiz olabilir Ali Rıza?
Ben senden bir şey gizlemiyorum. Babanla benim aramda kalmanı istemiyorum.
Bunun için çok geç. Mesele neyse anlat.
Baban beni eğer senden vazgeçmezsem desteğini çekmekle tehdit etti. Onun desteği olmadan ortaklarının karşısında zayıf duruma düşeceğimi biliyor.
Fuat'a gidiyoruz Sabri.
Baba! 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 Baba neden Fuat amcaya gidiyorsun baba? Baba lütfen baba!
Halide! Halide. Tamam sakin ol. Ben çözeceğim her şeyi. Sakin ol. İnan bana söz.
Ali Rıza, ben ne senden vazgeçebilirim ne de babamdan vazgeçebilirim. Ama şimdi o geri dönüşü olmayacak bir şey yapacak diye ben çok korkuyorum.
Halide her şey yoluna girecek. İnan bana. Şimdi gitmem lazım. Her şey yoluna girecek.
Efendim?
Haşmet anlaşmayı bozdu.
Nasıl?
Halide'den ayrılmazsam her şeyi Fuat'a anlatacağını söyledi.
Sen ne dedin?
Halide'den vazgeçmeyeceğimi söyledim.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Hem kendini hem operasyonu nasıl riske atarsın?
Ben halledeceğim. Fuat'a gitmeden konuşacağım onunla.
Haşmet şu anda Fuat'a mı gidiyor?
Ben halledeceğim dedim Muzaffer amca. Her ihtimale karşı seni uyarmak istedim sadece.
Buna izin veremem. Ne seni ne de operasyonu riske atamam.
Ne yapacaksın? Bana bak, sakın aklımdan geçen şeyi yapmaya kalkma.
Sen Haşmet'le köprüleri attın. Bana yapacak bir şey bırakmadın. Bu kadar derine inmişken, konsorsiyumun kalbine bu kadar yaklaşmışken her şeyi mahvedemem.
Halide ile görüşmeyeyim diye blöf yapıyor olabilir.
Blöf ya da değil, böyle bir ihtimali göze alamam. Operasyon için tayin ettiğim noktalarda hazırlıklarınızı yapın.
Hedef Haşmet Gürkan mı efendim?
Evet.
Ben halledeceğim. Haşmet Ağa'ya bir şey yapma.
Ne seni ne de operasyonu riske atamam.
Aç şu telefonu, aç.
Yerimizi aldık. Hedefi bekliyoruz.
Hedef gelince tereddüt etmeden işini bitirin. Dikkatli olun, sivillere falan zarar vermeyin.
Anlaşıldı efendim. Efendim, hedef görüş alanımızda.
İndirin.
Ali Rıza Altay yaklaşıyor efendim. Emriniz nedir?
Hedefiniz sadece Haşmet Gürkan.
Emriniz nedir efendim?
Operasyon iptal, geri çekilin.
Ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Halide'nin benim için ne kadar önemli olduğunu göstermek için geldim.
O konuyu konuştuk. İn aşağı. İn.
Konuşmak için gelmedim. Bir süre bana katlanmak zorundasınız.
Yani sen diyorsun ki bu yoldan ancak bir şekilde dönersin, ölerek. Yani tehditle benim vazgeçeceğimi düşünüyorsun, öyle mi?
Vazgeçmezseniz sonuçların ne olabileceğini gördünüz.
Delikanlı, benim tehdite eyvallah edecek yaşım geçti.
Tehdit eden ben değilim.
Sen değilsin ama işlerin bu hale gelmesinin sebebi sensin. Sen bir yola girmişsin. O yolun sonunu görüp görmeyeceğin belli değil. O yolun nereye çıktığı belli değil. Bu belirsizliğe kızımı da sürükleyeceksin, öyle mi? Buna müsaade etmeyeceğim. Sabri, çekin kenara, Ali Rıza inecek. Çek sağa!
Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Ben de bundan vazgeçecek değilim.
Fuat'a gidiyoruz, devam et. Bas!